Evet çocuklar, herkese merhaba. Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir şarkı öğreneceğiz. Şarkımızın adı Zıpla. Evet, bir şarkının içinde zıplamak varsa biz o şarkıyı severiz. Kesinlikle severiz. Kısacık ama çok güzel bir şarkı. 3 kez ve 7 kez zıplayacağımız yerler var. Evet, gözlüğümü de tabii ki derslerde olduğu gibi yanıma getirdim. Sizde de varsa takabilirsiniz. Zıplamayı unutmuyorsunuz. Şarkıyı dinleyin. Bol bol dinleyin. Ezberleyin. Hem zıplayın hem söyleyin. Hadi başlayalım. Son 2, 3, 4. Yere bas sağ ayakla şimdi 3 kere zıpla zıp zıp zıp. Yere bas sol ayakla şimdi 3 kere zıpla zıp zıp zıp. Çift ayakla 7 kere zıpla zıp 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 zıp. Çift ayakla 7 kere zıpla zıp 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 zıp. Harikaydınız. Hadi bir daha yapalım. Son 2, 3, 4. Yere bas sağ ayakla şimdi 3 kere zıpla zıp zıp zıp. Yere bas sol ayakla şimdi 3 kere zıpla zıp zıp zıp. Çift ayakla 7 kere zıpla zıp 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 zıp. Çift ayakla 7 kere zıpla zıp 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 zıp. <laughs> Evet, bravo. Mükemmel oynayacağınıza eminim bu şarkıyı. Sizi çok özledim. Çok seviyorum. Şarkıyı bol bol söyleyin. Hoşçakalın.